Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile beraberiz. Şimdi bugün park etmede şu aracın kamerasını, yani Hyundai Bayon'un kamerasını göstereceğim size. Yani arka kamerası, geri görüş kamerasını. Şimdi mesela bakın şöyle, hava şu an bu şekilde. Farların duruşu falan, vuruşu şu an bu şekilde. Tam kararmadı hava, öyle söyleyeyim size. Yani zaten tam kararsa daha farklı bir görüntü de ortaya çıkacak. Ama sağ olsun otlar bizi yeterince etkiliyor. Şimdi şu an odaklamadığı için kamerayı biraz farklı görüyorsunuz. Şimdi bakın tekrardan odaklayacağım. Bakın geri görüş kamerası şu an görüntü bu. Bir daha odaklayayım. Bence kötü değil. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama tabii daha iyi kameraları vesaire piyasada yapan işte firmalar falan yok mu der. Tabii o ayrı konu. Ben şu an Hyundai Bayon'un geri görüş yani kamerasından park haline aldı, özür dilerim, geri vitese aldığınız zamanki kameradan bahsediyorum. Yani görüntü bu. Şimdi hava daha da karardığı zaman bu görüntü biraz daha farklı olacak. Çünkü geri vitese aldığınızda geriye doğru yani aydınlatmanın biraz daha farklı bir görüntüsü oluyor. Tabii bunda kamera çözünürlüğü de etkili, kalitesi de etkili. Ama bence ya gündüz zaten hiçbir sorun yok. Ama gece yani yine idare eder. Bence standartların üzerinde diyebilirim. Yani buradaki işte çizgileri vesaire, nereyi tam aracın nereye kadar gideceğini göstermesi falan bence güzel, kötü değil. Yani tercih edilir. Hani kimse buna hayır demez. Şimdi Peugeot'un da kamerasını çekeceğim size yarın öbür gün. O bence bundan daha da kötü olabiliyor yeri geldiğinde. Neyse bir bakacağız bakalım. Kıyaslamayı da yaparız gerekirse. Ama Hyundai Bayon'un geri görüş kamerası, geri vitese aldığınız zaman karşınıza çıkan ekran bu. Çok kötü mü? Bence değil. İdare eder. Her türlü gündüz zaten her türlü işinizi görür. Yani arkada zaten park sensörleri var. Anında zaten bir şey olduğu zaman ötüyor. Hiçbir sorun yok. Elit paket alırsanız önde de geliyor bu park sensörler. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ekran bu şekilde. Şu an RD zaten otomatikman gösteriyor bakın. Görüşmek üzere o zaman tekrardan. Yani kamerayı dedim bir göstereyim. Onun hakkında hiç böyle kısa da olsa bir şeyler çekmemiştim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar o zaman. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler, hayırlı günleriniz olsun.